Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün akşam gece çıldırdı gelecek çünkü yeni miniş aldım. Açılımını yapıyorum size. İkili set. Birinci aksesuarımız bir pizza. <laughs> İkinci aksesuarımız bir karpuz. Üçüncü aksesuarımız, aa, bozuldu. <laughs> Durun ben bir bunu bir düzelteyim. Evet, bir bozulmadı da işte. Heh, bu şekilde. Bir, iki, evet, böyle bir piknik, piknik seti bu. Evet, şimdi yiyeceklerimizi içine koymayı deniyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi minişlerimize geçiyoruz. Benim bu iki kalıbım yoktu. Ee, şimdi hiç Uğur Böceği minişim yoktu yani benim. Köpek minişim vardı tabi. Ama bu kalıptan yoktu yani. Arkadaşlar ben bunu bir açıp geleyim. Çünkü kamerada açamadım. Hmm. Kessek daha iyi olmaz mı? Minişe dokunabiliyorum. Evet arkadaşlar, açamadım. Hmm, makas gerekecek galiba. Heh, yok, gerek kalmadı makasa. Ya da gerek var mı? Gerek yok, gerek kalmadı makasa. Ta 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 tam. Evet, hemen kokusunu aldık. Kokuya, bu kokuya çok alışı, alışım. Yani yerde kedim geziyor. O yüzden şey işte hmm, tüylere dökülüyor diye minişler <laughs> tüylere dokundurmak istemiyorum diye öyle koydum. Ee, böyle kutunun içine, pardon üstüne koydum. O yüzden de yani <laughs> masamda da yani <laughs> e, çok e, pis masam, o yüzden yani <laughs> böyle burada video çekiyorum böyle yerde. Evet, Bubble'ı çok güzel, çok güzel bir miniş. Adı Benekli ya da Benek olacak. Tam emin değilim. Yani ikisinin de adı benzer olacak. Birinin adı Benek, birinin adı da Benekli. Yani ama hangisi hangisinin ismi diye karar veremedim açıkçası. Evet, bunda makas gerekecek arkadaşlar. Bekleyin beni. Evet, minişe zarar vermemek için arkasından açacağım galiba. Ya da neresini açsak? Arkadaşlar hiçbir şekilde açamadım ben. Bununla makas bile yapamıyor bunu. Makas hadi. Hadi hadi kes orasından da. Makas bile yapamadı arkadaşlar bu işi.
Kestim. Kestim kestim. Evet. Ee, birazcık uzun oldu ama <laughs> özür dilerim. Kesemiyordum çünkü. Aa, çok tatlı. Şöyle göstereyim kameraya. Çok şirin. Bir uğur böceği. Bu arada. Hiç uğur böceği minişim yoktu bu. Minik minişlerden bir tık daha büyük. Bir tık. Sadece bir tık. Sadece bir tık. Mesela iki tane minik miniş getireyim. Evet, mesela bunu getirdim. Bundan bir tık büyük. Evet. E, büyükten küçüğe doğru sıralarsak bir, iki, ay düştü. üç. Yani birazcık düşüyor minişim. Heh, tamam böyle. bir, iki, üç. Neyse ben bunları şöyle çekeyim. Bugün akşam gece çıldırdı geliyor. Ay ayağım değmiş. Yani kameraya değmiş. Değmiş değil de görünmüş işte kamerayı. Neyse. Bugün akşam gece çıldırdı geliyor. İzlemeyi unutmayın. Orada hangisinin adı Benek, hangisinin adı Benekli koysam bilmiyorum. <laughs> Bunlar ben almadan önce isimlerini koydum. <laughs> Neyse. <clears throat> Ee, bu arada bu şekilde burasında kalpler var. Çok tatlı. Bu benim ilk böcek minişim. Yani böcek işte anladınız. Kelebek minişim. Ne kelebek minişim vardı, ne uğur böceği, ne karınca. Karınca miniş var mıdır acaba? <laughs> Neyse işte. Ama bu ilk oldu. Artık uğur böceği minişim var. Galiba kelebek minişler de var ama açıkçası çok bilmiyorum. Tırtıl minişim de yok. Nereden bulacağım ben tırtıl minişi? Neyse ama dalmaçyalı köpeğimiz oldu bir tane. Yeni kalıplar. Yeni kalıp almaya çalışıyorum. Yani daha çok beğendiğim minişler almaya çalışıyorum. Daha çok abla gibi bu ne bileyim. Cik Cik ya da Kivi'nin yaşında bir abla gibi. Kivi bu arada on sekiz yaşında, Cik Cik ise on yediye girecek. Yani birkaç gün sonra. Bu da tam böyle bir çocuk. Şu Şirin'den daha bir yaş ya da iki yaş falan büyük. Şirin altı yaşındaysa bu da sekiz yaşında gibi düşün. Bu da sekiz yaşında işte. Çok tatlı. Bu arada kendi yaşımı söylemiyorum arkadaşlar. Ee, buna bun, bunun yaşını söylüyorum. Evet, minişlere e, bilmiyorum uğur böcekleri kaç yıl yaşıyor ama benim miniş dünyam var ya, öyle bir dünya ki kaplanla köpeği evlendiriyorum. <laughs> O yüzden yani bunlarla istediğim kadar yaşatıyorum minişleri. Yaşatıyorum derken e, şey istediğim gibi yaş koyuyorum bunlara. Sınırı yok bunların arkadaşlar. <laughs> Biz hiç yaşlanmıyoruz. <laughs> Yani görünüş olarak. Bu arada arkasına bakmayı unutmuşuz. İkisinin de. Arkasının arkaları çok güzel bakın. Tam da bakalım şöyle arkalarına. L P S yazıyor burada. Neyse hadi, hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle sepetimizi de alalım. Biz pikniğe gidiyoruz. Hadi gidelim. Ah, kedi tüyü var orada. Neyse sonra gideriz videodan sonra. Hadi bay bay. Bay bay.